Dostlar merhaba. Yeni bir farm videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Manticore farmlıyoruz. 3 hesap getirdim. İkisi Battle Priest, bir tanesi Asas. Priest'lerin bir tanesinde ve Asas'ta Hyper Noah var. Bir tanesinde yok. Ne kadar coins farkı olacak onu görmek istediğim için bir tanesini almadım. Şimdi 3 hesap buraya rahat bir şekilde dönüyor. Bakalım bu slot karlı bir slot olacak mı? Yani 3 hesapla bize bir kar bırakacak mı? Onu bir hesaplayacağız. Güzel bir şekilde gelir gider tablosu oluştururuz. 10 saat Hyper Noah bitene kadar buradayız. Aksi bir durum olmadıkça süreyi uzatmayı düşünmüyorum. Yani 10 saatin sonunda ne kadar gelir giderimiz var ona bakacağız. Şöyle hesapların üstünü boşalttım. Hiçbir şey yok. Coinslerini falan da aldım. Yani sıfırlar, tamamen sıfır hepsi. Şöyle göstereyim, şu şekilde kesiyorlar. Yani bazen böyle saçmalıyor ama nedenini çözemedim. Ya da şey mi yaptık? Range'ini açık unuttuysak büyük ihtimalle evet. Yani party leader seçili, follow party leader seçili ama örnek veriyorum party leader'ın range'i 30 ama diğer hesapların range'i 40 veya 45 olduğu zaman karakter gidiyor. Yani saçmalıyor. Ona da dikkat edebilirsiniz bu arada. Yani follow party leader dediğiniz zaman iş bitmiyor. Aynı range'i de işaretlemezseniz bu sefer ya karakterler gitmiyor moba ya da çok uzağa gidiyor burada gördüğünüz gibi. Şimdi çok kısa size bir burayı nasıl kestiğimizi izleteceğim. Ondan sonra bir hesap kitap yapmak için tekrardan görüşürüz.
Evet dostlar, 10 saatlik Manticore Farm'ın sonuna geldik. Hesapları ben slottan çıkarttım, tohumuna getirdim. Şöyle yavaştan göstereyim gelenleri. Bu hesabın üzerinde 101 tane Monster Stone var ama 100 tane öncesinden vardı zaten, ben not aldım. Buna sadece bir tane gelmiş, kafa karıştırmasın. Gelen boostlar da bu şekilde buna. Şöyle ben göstereyim kısaca hesaplara gelen boostları. Tabii coinsleri göremiyorsunuz. Şöyle. Bir diğeri de şu. Bu arada bunda Valkyrie almıştık. Coins Valkyrie'si ama yani 500-600k falan fark etmiş. Aşırı derecede fark etmemiş. Belki de parti kalabalık diye çok karlı olmuyordur ama bir Hornet gibi tek başınıza keseceğiniz slotlarda alırsanız daha da fark edecektir. Çünkü gelen coins 3'e bölündüğü için buradan gelen %6, 3 buradan %9'luk bir oran artışı aşırı derecede etkilemiyor. Tabi bunun yerine Hornet gibi veya işte Manticore tek dönseydik o zaman daha da etkisi olurdu ama şu anda çok aşırı bir etkisi yok açıkçası. 3 hesap burada farm yaparken bu Valkyrie'yi almanın çok bir anlamı yok. Şimdi ben yavaştan boostları toplayayım. Sonrasında tekrardan bir ne kadar gelmiş ne kadar gitmiş net bir hesap yaparız. 10 saatte burası değer mi değmez mi onunla ilgili de bir istişare yaparız.
Dostlar, ben şimdi hesapların üzerine gelen boostları ve coinsleri aldım. Şöyle göstereyim. İki hesapta Hyper Noah vardı. Bir tanesinde de Coins bonuslu Valkyrie vardı. Şu 20.16 M olan Coins bonuslu Valkyrie set olan hesaptan aldığım para. 19.53 olan diğer hesaptan. 12.69 yani 12.70 M aldığımda da Hyper Noah yoktu. Yani bir onlu paket Hyper Noah yaklaşık 7M kadar olsaydı artı 7M daha fazla gelecekti. Şimdi gelen 52 M'lik nakitimiz gelmiş. 8 tane busumuz var. 5 veya 6 tane MS'miz vardı. Burada da yaklaşık kaç tane bus var? 100 küsür falan bir busumuz var. Ben şimdi bunlara bir gelir gider hesaplamasını yapayım. Bir tablo oluşturayım. Tekrardan görüşürüz. Dostlar, ben şimdi bir gelir gider tablosu oluşturdum. Sizinle paylaşıyorum. Buradan bir hesap kitap yaparız. 10 saatin sonunda 111 tane yan buz geldi. 33.3 M yapar. 8 tane buz 2.2 M'den 17.6 M yapar. 52.5 M'den nakitimiz gelmiş. 10 saatin sonunda bize geliri 113.3 M. Gider 4K mana gitti 3 hesapla 15.2 M. 15 paket geniye 18 M. 2 pakette Hyper Noah almıştık 20 M. Toplam giderimiz 53.2 M. 10 saatte bize geliri 60 M yapar. 24 saatte 144 M yapar. 10 saatte de ortalama 6 MS falan çıktı. 24 saatte de 16 MS yapar. Şöyle ben buraya 3 hesap döndüm. 2 Priest, bir tane Asas. Ama çok KS gelmiyor buraya. Çok da sakindi. Bu slota bir Asas, bir Priest çok daha rahat olur. Eğer o şekilde olursa 4K mananın 2K manası zaten direkt kafadan silinir. Çünkü Asas çok mana harcamıyor. Yani 200-300 mana falan harcamıştı. Oradan 2 hesapla yaparsak 2K mana gider. Ortalama o da 7.5M düşsek, 5 pakette geniye düşsek 2 hesaptan 6, ortalama bize 10 saatte 75M civarında falan bir getirisi olur. 75-80M civarında getirisi olur diye düşünüyorum. 24 saatte de 180M yapıyor sanırım. Yani 180-190 arası 24 saatte de bir getirisi olur. 2 hesapla yaparsak. Yani 3 hesapla çok bir getirisi olmuyor ama getirisinden ziyade gideri fazla oluyor. Yani bir asas bir Priest de bu slota bırakılabilir. Yani aşırı KS gelen veya darlanan bir slot değil. Yani Hyper Noah alınıp iki hesap bir asas bir Priest buraya bırakılabilir. Yani akmasa da damlar, idare eder. Güzel bir slot, kötü bir slot değil. Bu videoda bu şekilde olsun. Yine devam edeceğiz farm videolarına. Takipte kalın. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.